Bingo! Abi gel dediğinde uçarım.
Baya geldik ama.
Müthiş gibi. Buradaydın ya, şuraya geldin.
Ya var ya, ya benim gözüme güneş geldi, tamam mı?
Bak buradaydın. Bir şu, bir şu abi. Aradan soksan geçmiştin. Ah. Çok iyi. Şaka mı ya?
Tamam.
Kral.
Yavaş yavaş dur. Yavaş yavaş size. Bir daha çek.
Çektim. Çektim.
Tamam.
Geliyorum. Yükümü verdim ben. Aynen, çok güzel.
Böyle ufak ufak ince.
Aynen. Tutuş aldım yine. Tuttum tuttum tuttum.
Teşekkür ettim, iyi.
Rica ederim, ne demek. Bekliyorum seni yukarıda. <laughs> Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün tura çıktık. Dostlarla buluştuk. Salih Çarpışantürk abimiz. Kendisi yarışçı. Dört kere Sea to Sky'ı bitirmiş. Hakikaten çok başarılı. Ee, bir rampa var Şamlar'da. Yağmurdan sonra yeni açıldı gibi oldu ama tabii açılmamış bir yol. Ve çıkması gerçekten inanılmaz zor gözüken bir yerde. Salih abi bugün burayı deniyor. Gördüğünüz gibi dikliği gösterebiliyor muyum emin değilim. Buraya kadar geliyor sürekli. Burada şu rampa aşırı dik. Şu rampa. Teker şuraya düşse çıkar gibi duruyor. İnanılmaz gerçekten. Çok dik bir yer. Oh, oh, nice. Geçeceğiniz mi?
Arif deli oğlum bu.
Her yer twostroke kokuyor. Mis gibi tabii ki.
What's your favorite smell?
Two stroke. Fucking baby.
Tuttum.
Tamam, güzel.
Tuttum.
Bak üç deyince.
Tamam. bir, iki, üç. Aldım. Süper. Tebrik ederim.
Salih abi ne düşünüyorsun?
Galiba yoruldum.
Nasıldı?
Bir rampayı daha açmış.
İnanılmaz. Topluma amme hizmeti bu. Gerçekten yol açıldı. Çok iyi ya. Şurası özellikle inanılmaz.
Bıraktım en sonunda.
Hayır. Ben gidiyorum. Arabanın anahtarını cebimde unutmuşum. Geçemem sen.
Oo düştü.
Muhammed. Çak bakayım. Bugün motorsuz Muhammed değil mi? Motorun e, dükkanın kepenkleri bozulduğu için Muhammed bugün babasının arkasında geziyor. <laughs> Lan halleder herhalde artık.
Kaç bin kilometrede? üç bin mi?
üç altı yüz. Full arazide.
Şimdi sen ya full arazi mi?
Aha.
Lastik nasıl?
Çok güzel lastiğim ya. Vallahi aşırı memnunum. Tavsiye ederim. Hocanın lastiği.
Kaymıyor değil mi? Kaymıyor.
Kayıyor. Kaymıyor değil ama.
Tutuyor.
Mesela bak şu debriyaj manetini ben yaptım.
Nasıl yaptın abi ya?
Şey yok mu? Ee, araba sileceklerin içinden iki tane metal şey çıkıyor ya.
Evet.
Onları sardım buraya. Doladım. Sonra Japon'la yapıştırdım.
Hop hop.
Neyi? Çekiyor mu? Çekiyor. İsmin ne?
Olmadı.
on numara Mahmut'um. Kendine iyi bak. Çok güzel bir yol. Böyle yolları çok seviyorum. Bu tip yollarda bu Acerbis'in sağlam korumaları var ya arkadaşlar, gidona bağlanan falan. Onlar biraz sıkıntı çıkartıyor. Çarpma durumlarında sizi sektirebiliyor. O yüzden ben de dedim ki yani kırılacaksa manet kırılsın. Çünkü şunun bakın oynuyor bu şekilde. Manet kırılsın, değiştiririz manet yani. Çok bir para değil ama Acerbis'i ben almak istemiştim. altı bin lira. Çok da mantıklı gelmedi yani. Yaklaşık C R F iki yüz elli L maneti ne kadardır şu an? Ama herhalde bir on kere falan kırma hakkı tanıyor size. O yüzden ben tercih etmiyorum. Gidon da çok masraflı değil. Ama masraflı olan şu, Acerbis'in elci koruması çok masraflı. Lan. Hadi canım. Şaka mısın sen ya? Şaka mısın sen? Adamın dibi.
<laughs> Wow. Küçük çaplı bir yatış.
Gel gel gel, hortum takıldı.
Geleyim mi? Gel bakayım.
Bak beni geri.
Tamam. Bu mu? Bunu da şuraya sokayım.
Ay amına koyayım ya. Allah'tan daha.
İyi fark ettim.
Vallahi.
İyi, helal. Evet.
Wow, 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 wow. Ben bu lastiklerden razıyım arkadaşlar. Michelin Tracker gayet iyi. Aha. Bingo! Selam. <laughs> Aa, kangal saldırısı. İmdat! Yapmayın! Sen bir Jack Russell'sın ya. Senin böyle olayların olmaması lazım. Sen tatlı bir köpeksin. Olmaz. Kabul edemeyiz.